Geçtiğimiz günlerde Ankara'da bir eğlence mekanında müzisyen Onur Şener, bir grup dilenci tarafından gelen istek parçayı seslendirmediği için öldürüldü.
Geçtiğimiz günlerde canice katledilen Onur Şen için burada aslında bir tepki eylemi gerçekleştiriyoruz. Müzik aletlerimizi aldık ve müzik aletlerimize karanfil bırakarak Onur'un yalnız olmadığını söylüyoruz.
Yaşanan durum üzerine birçok müzisyen, sanatçı ve platformlardan yaşanan cinayete yönelik tepki ve kınama geldi.
Başlangıçta bizler değil aslında onun kendi meslektaşları onun yanında. Birazdan müzisyenler de buraya teşrif edecek. Diyebilecek hiçbir şey yok. Karanlık bir düzen, korkunç insanlar ve aydınlık olabilsin diye uğraşıyoruz.
Onur Şener'in öldürülmesine bir tepki de CHP Şanlıurfa Kadın Kolları tarafından geldi. Durumu kınamak adına meydana toplanarak açıklama yapan CHP Şanlıurfa Kadın Kolları Başkanı Emine Gizem Çetiner, bu tür olayların yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini söyledi.
Her annenin ağıtı baş yastığımız. Babaları çoktan gömdünüz çocuklarının koynuna. Eyvah ki her gün biraz daha zalim. Kapanmayacak açlığı ruhu. Hepimizin hayatını utanca çevirdiniz. Bu son olsun.